Evet, değerli Uğur Elektronik ailesi, dedektör ile devri alem etkinliğimizde e, Afyon'dayız. E, Mehmet kardeşimiz bizden Gold Finder Neon e, cihazımızı almış. Aynı zamanda Exen e, V üç cihaz var. Her iki cihazın eğitimi için de e, Afyon, Afyon'a geldim ve Mehmet kardeşimize her iki cihazın da teknik eğitimlerini vereceğim. E, birlikte başlayalım isterseniz. Evet, ilk önce cihazı açarken elli santim yüz santim özellikle yukarıda açıyoruz.
Tamam.
Açalım cihazımızı. Özellikle büyük bobin, bu cihazlarda büyük bobini kullanırken ana üniteye yaklaştırmıyoruz.
Tamam, bu şekilde.
Tabii evet, ana üniteden uzak tutuyoruz ki çünkü etkilenmesin diye. Çünkü bobinler hem aşağı hem de yukarı sinyal göndermekte. Dolayısıyla etrafında bir sinyal gönderdiği için üzerinizdeki metallerden ve ana üniteden etkilenecek.
Evet.
Şimdi on santim dört parmak toprağa indiriyoruz.
Evet.
Ne yaptı? Yukarı bir kırılma var.
Yukarı kırılma.
Ne yapıyorduk? X tuşuna basıyorduk birkaç defa.
X tuşuna bir defa basıyorduk.
Evet, bobini tekrar yukarı kaldırıyoruz. Reset diyoruz. Tekrar toprağa indiriyoruz. Ne yaptı? Kırılmamız azaldı. Bir iki tık eksi yapalım. Tekrar kaldıralım. Reset diyelim. Tekrar indirelim. Ne yaptı? Çizgimiz düze düştü.
Güzeldi.
Şimdi bir de kontrol sağlayalım burada. Evet. Şimdi herhangi bir kırılma yok.
Hiçbir kırılma yok.
Çizgimiz düz şekilde akıcı, akıyor.
Düz.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi bazen gittiğiniz noktalarda top bir aşağı bir yukarı atacak bu çizgi.
Evet.
Bunun sebebi aşağıdaki bir metale denk geldiğiniz zaman toprak ayarı tutmayacak. O zaman ne yapacağız?
Evet.
Daha temiz bir alana geçeceğiz. Orada deneyeceğiz. Birkaç yerde denedik.
Evet.
Toprak ayarımız tutmuyorsa o zaman e, yüksek muhtemelle mineralli ya da iletken bir yapıya denk gelmişizdir. Burada da yapacağımız işlem yukarı ok tuşuna basarak basalım. Burada hassasiyete geleceğiz. Gelelim. Hassasiyetten bir kademe aşağı düşüreceğiz.
Evet.
Bu şekilde aynı işlemleri okeyleyelim.
Tamam.
Aynı işlemleri tekrarlayacağız. Ne, ne zaman bu çizgimiz düz hale gelene kadar.
Güzel geldi.
Şimdi e, bunu ne için anlatıyorum? E, toprak ayarı çok hassas bir durum. Toprak ayarı düzgün olmazsa, net bir şekilde tutmazsa cihaz derinlik kaybedecek ve aynı zamanda ayrımlarda zorlanacak.
Evet.
Ve her taraftan parazit almaya başlayacak. O yüzden toprak ayarına dikkat ediyoruz.
Tamam.
Anlaştık mı? Şimdi e, ground balance ayarı, yani toprak ayarı dediğimiz zemin ayarı, kayada arama yapacaksanız kayaya göre yapacaksınız.
Evet.
Topraktaysa toprakta, sudaysa suda. Yani kayada yaptığınız toprak ayarını e, e, toprakta kullanmayacaksınız. Toprakta yaptığınızı kayada kullanmayacaksınız.
Mesela şu toprakta ayar yaptım.
Evet.
Atıyorum üç yüz metre ileride arama yapacağım.
Tabii onu şöyle izah edeyim.
Yani onun mesafesi ne kadar mesela?
Ee, Şimdi onun mesafesini bilemeyiz. Çünkü toprağın altını göremediğimiz için cihaz görüyor fakat biz göremiyoruz.
Ha.
Türkiye şartlarında toprak yapıları on metre sonra değişebiliyor.
Anladım.
Yani kumlu bir bölgeden kirli bir bölgeye geçebiliyorsun. Zaten ee, cihaz sizi bu konuda uyaracaktır.
Ha, uyaracak.
O da ne yapacaktır?
Evet.
Yeni aramadasınız.
Evet.
Cihaz parazit almaya başlayacak. Veya e, sahte sinyaller üretmeye başlayacak.
Zaten.
Hemen orta tuşa basılı tuttuğunuz zaman tabii toprak ayarına girer.
Evet. Uzun süre basılı tuttuğum zaman gel kontrol ediyor.
Buradan bir kontrol sağlarsınız. Ha, bazı bölgelerde gerçekten hiç ihtiyaç duymayacak. Çünkü toprak e, yapısı stabil devam edecek.
Anladım.
Anladınız mı?
Tamam.
Yani derin arama cihazlarında e, belli derinlikleri aradığımız için toprak yapılarını katmanlardan o sinyali geçirmek zorundayız.
Evet.
Dolayısıyla buradaki katmanla oradaki katman birbirini tutmayacak.
Tamam.
Yani lokal aramalarda kullandığımız için bu cihazları özellikle lokal arama yapacağımız yerlerde e, arayacağımız bölgeyi yeniden bir toprak ayarı yapıp e, aramak daha sağlıklı olacak.
Tamam.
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 Şimdi genel aramaya geçelim. Orta tuş okey.
Bastık.
Şimdi size öğrettiğim gibi on santim dört parmak standartımızı koruyoruz.
Evet.
Bunu niye koruyoruz? Eğer çok yükseğe kaldırırsak bobinimizi derinlik kaybederiz.
Tamam.
Fakat toprağın yapıştırırsak bu şekilde toprağın manyetine girecektir cihaz, sahte sinyal üretecektir.
Evet. Sahnesi.
Yani parazit üretecektir. Dolayısıyla on santim dört parmak. Kayada ararken, ağaçta ararken dahi bu on santimlik standardı her zaman koruyacağız.
Ha. Tamam.
Yani kayanın yüzeyine veya ağacın yüzeyine herhangi bir sürtünme yapmayacağız. Bazen arazide e, taşlara denk geliyorsunuz. Taşlara çarptığınız zaman e, orada bir I D değişikliği oluyor. Dolayısıyla orada bir sarsılma olduğu için bobin etkileniyor ve orada bir parazit oluşuyor.
Oluşuyor.
Yani dolayısıyla e, o taşlara çarpmamaya dikkat edin.
Çarpma.
Herhangi bir ottan falan etkilenmez, yumuşak otlardan. Ama bir ağaca falan çarptığınız zaman etkilenecektir bobin ve orada bir sinyal. O zaman ne yapacaksınız? Resetleyip tekrar devam edeceksiniz.
Anladım.
Tamam.
Tamam.
Şimdi size öğrettiğim gibi on santim dört parmak standartta şuradaki metalleri tespit edelim ama burada çok atık metal var.
Atık var, evet. Baktık.
Dolayısıyla burada birkaç metale denk geleceksiniz ama siz tamam gene de oradaki büyük metali bulmaya çalışalım.
Evet.
Evet, birkaç metale denk geliyorsunuz giderken fakat sinyalden küçük metal olduğunu anlıyoruz.
Evet.
Şimdi oradaki metal, buradaki metal daha büyük ve geniş bir sinyal, doğru mu?
Evet. Evet.
Hareketlerimizi yavaşlattık.
Evet.
Evet, burada ne yaptı? Osiloskop çizgisi yukarı kırıldı ve e, bu bar yukarı doğru kalktı. Bir metal olduğunu uyardı cihaz bize.
Evet. Yeter.
Sesli bir şekilde, doğru mu?
Evet.
Şimdi ne yapacağız burada? Reset diyeceğiz.
Resetledik.
Tekrar metal olduğundan bir emin olalım. Tamamen sinyalden çıkalım. Artık buradan bir metal olduğundan emin olduk.
Eminiz.
Şimdi burada şöyle bobini biraz yukarı kaldıralım. Öyle geçelim. Çünkü küçük metaller var. Aşağıdaki e, bakır olan metali etkiliyor.
Evet.
E, ayrıma geçelim. Reset diyelim. Şimdi yavaşça aşağıdaki metalin ne olduğunu soralım. Ne diyor cihaz?
Kıymetli.
Kıymetli diyor.
Kıymetli.
Tamamen çıkalım sinyalden. Reset deyip tekrar geçelim.
Ne diyor cihaz?
Kıymetli.
Kıymetli. Tamam, kenarda dursun. Yani bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi metallere cihazınız kıymetli diye sinyal verecek.
Evet. Bakır, bronz, alüminyum, gümüş.
Evet, bunlara kıymetli sinyal verecek. Eğer günümüz atık bir metaline denk geldiğiniz anda çift sinyal dediğimiz altın kıymetli, kıymetsiz, kıymetsiz altın kıymetli, boşluk, mineral gibi size sıradan şeyler sayacak.
Evet.
Dolayısıyla aşağıdaki metal günümüz metali olduğu için bu şekilde size çift sinyalle uyarı da olacak. Bunu değerlendirmeye almıyoruz, direkt geçiyoruz.
Tamam.
Şimdi şurada bir metalimiz vardı. Bütün aramalarımızı genel aramada yapıyoruz. Metali bulduktan sonra ayrıma geçiyoruz.
Ayrım modu.
Oradaki metalleri tespit edelim. Orada metali buldunuz. Doğru mu?
Evet, bulduk. Kıyıya çekti.
Resetledik. Metal olduğundan emin olalım tekrar.
Resetledim.
on santim dört parmaktan geçtik.
Evet.
Tamam. Ayrıma geçelim.
Burada metal var. Ayrım modunda resetledim.
Resetledik. Ne diyor cihaz?
Kıymetsiz.
Kıymetsiz diye sinyal veriyor. Tekrar resetleyin, bir daha geçin. Cihaz kıymetsiz diye sinyal veriyor.
Kıymetsiz. Evet. Evet. Burada zaten kıymetsiz var.
Şöyle alayım ben size. Evet. Şimdi bu cihazda hani demiştik, şurası temiz alan, oraya bırakabilirsiniz.
Tamam.
Ee, ne demiştik? Bu cihazda e, ayrım özelliği de var.
Evet.
Şey, boşluk bulma özelliği de var.
Boşluk var.
Dolayısıyla osiloskop çizgisi yukarı kırılıyor ve üstteki bar yukarı kalkıyorsa ne demiştik? Metal.
Metal.
Şimdi bir de bunun tam tersi. Osiloskop çizgisi aşağı doğru kırılıp bu aşağı, bu bar aşağı doğru iniyorsa o zaman bir boşluk yapısına ya da mineral bir yapıya denk gelmişsiniz.
Mineral.
O zaman ne yapıyoruz? Ayrıma geçiyoruz. Bu ekranda bir e, boşluk yazısı. Şurada bir boşluk yazısı gelecek.
Yazı. Evet.
Boşluğun başladığı ve bittiği noktaları işaretliyoruz. Eninden boyundan.
Evet.
Reset diyoruz. Tekrar bir kontrolünü sağlıyoruz.
Evet.
Boşluk yüzeye ne kadar yakınsa aynı metaldeki gibi buradaki bar da daha fazla kalkacaktır veya zirve yapacaktır.
Ha. Anladım.
Veya daha düşük kalacaktır.
Evet.
Yani bobinle boşluk arasındaki yükseklikten kaynaklanan görme e, durumu olacak. O zaman o, o boşluğun ne kadar bir mesafede olacağını tahmin edeceksiniz.
Tamam.
Şimdi boşluğu da bu şekilde buluyoruz.
Tamam.
Genel aramaya gelelim tekrar. Şimdi buradaki metalin derinliğini tespit edelim cihazın.
Tamam.
Yüzeysel metalleri biliyorsunuz. Yüzeysel metallerde kısa bir atlama yapar. Böyle bipler geçer ve osiloskop çizgisi sivri kırılır.
Evet.
Bunun bir küçük metal olduğunu, maksimum otuz santim ile kırk santimde olabileceğini düşünürsünüz.
Tamam.
Derinden gelen büyük bir sinyal varsa osiloskop çizginiz böyle ufak bir tepe oluşturuyor ve barlarınız çok az kalkıyorsa, derinde olduğunu düşünüyorsanız metalin ki derindedir ve sinyal boyunuz büyüktür. O zaman oraya bir hesaplama yapacaksınız. Yani metalin derinliğini öğrenmek için. Şimdi ne yapacağız? Öğrettiğim gibi ilk sinyal aldığımız noktaları işaretleyeceğiz. Burada bir ölçü çıkartacağız. Buyurun.
Şurada ben sesi biraz açayım. Kullan, e, izleyicilerimiz de sesimizi duysun. Evet. Tamam. Şimdi ilk sinyali aldığımız noktayı işaretleyelim. Ne yaptık? Çizdik oraya. Çizelim.
Şuradan bir sinyal aldım.
Evet. Çizdik. Bobinimizi öbür tarafa getirdik.
Tekrar resetliyorum.
Tabii. İlk sinyal aldığımız noktayı çizdik.
Şuraya çizdik.
Evet. Açımızı değiştirdik. İlk sinyal aldığımız noktayı çizdik.
Şurası.
Tabii.
Tekrar.
Tekrar bu taraftan yapıyoruz aynı işlemi. İlk sinyal aldığımız noktayı çizdik. Doğru mu?
Evet, şurası.
Ne yaptı? Orada bir ölçü çıktı.
Evet.
Ha?
Şöyle bir
Ölçü. on on bir ölçü çıktı. Şimdi sinyal şiddetinin en fazla olduğu yeri buluyoruz.
yaklaşık. Tamam. Tekrardan.
Bobini yukarıda tutun. Şöyle yapalım. Şuradan gelelim. Yavaşça gelin. Evet. Biraz daha yukarıda tutun. Evet. Sinyalin en şiddetli olduğu noktayı bulduk. Gezdirelim bobinimizi. Ölçüyü hiç değiştirmeyin. En kuvvetli olduğu neresi? Burası. Doğru mu?
Evet.
Şimdi yukarı ok tuşundan derinliğe gelelim. Evet.
Evet.
Derinliğe geldik. Cihaz size aşağıdaki çizdiğiniz ölçüyü soruyor.
Evet.
Yani kaça kaç? Biz kaça kaç çıktık?
Yaklaşık on on.
on on. Okey diyelim. Ne diyor cihaz?
Derinlik otuz santim.
otuz santimde bir metaliniz olduğunu söylüyor.
Metal olursa.
Yani e, bu cihazla derinlik hesabını da bu şekilde yapıyor.
Anladım. Yani şu bobin üstündeyken yapıyorum.
Aynen öyle. Şöyle alayım tekrar ben size.
Tamam.
Şimdi e, burada değineceğim noktalar var. Niye metalin merkez noktalarını buluyoruz? Şimdi bazı kullanıcılar ilk sinyali aldığı nokta bobinin iç tarafı, yani etrafından aldığı için örnek veriyorum.
Evet.
E, burada ilk sinyali alıyor fakat metal şurada oluyor.
He.
Metal orada. Buraya işlem yaptığı zaman oradaki metali bulamıyor. O yüzden e, osiloskop çizgisi ve buradaki bardan en şiddetli, en yüksek olduğu noktayı yakalıyoruz.
Anladım.
O da bobinin orta noktasına denk gelir.
Orta nokta.
Tabii buraya denk gelir.
Evet.
Dolayısıyla e, orta noktayı, en şiddetli olduğu noktayı bulduğunuz zaman metalin tam tepesidir. Dolayısıyla açtığınızda metale denk geleceksiniz o zaman.
Anladım. Anladım.
Ama yan taraftan sinyal alıp da e, ilk aldığınız yeri değerlendirirseniz orada metal çıkmayacaktır. Buna dikkat edin.
Tamam.
Özellikle küçük metallerde bu sıkıntı yaşanıyor.
Tabii.
Tamam.
Anladım. Yani tam böyle yüksek olan yerde metal ortada duruyor.
Kesinlikle.
Tamam.
Bir de bu konuda uyaracağım size. Şimdi açılmış dar çukurlar var. Bir elli santim altmış santim kullanıcılarımız kazıyor.
Evet.
E, bobini o çukurun içerisine sokuyor. Dar bir çukurun içerisine. Aynı biraz önceki tarif ettiğim gibi toprağın manyetiğine giriyor.
Hatta bobin Sığmıyor da böyle yanman falan
Evet, evet. O da temas ettiriyor, sürtünme yapıyor.
sürtünme yapıyor.
O zaman parazit oluşturuyor cihaz.
Parazit.
Çünkü bir değer değişimi oluyor.
Evet.
E, sinyal olarak onu algılıyor. Zaten e, dedektörünüz, yani bobininiz siz o metali yüzeyden yakaladığı için, yani zaten yüzeyden kazılmadan önce görüyoruz, doğru mu?
Yakalım. Evet.
Orayı işlem yaptıktan sonra bir elli altmış santim metalin çıkıp çıkmadığını kontrol etmek için gene üstten geçin, gene görecek cihaz.
Evet.
Daha sonra o açılan çukurun e, cihaz sinyal vermiyorsa attığınız toprağa bakacaksınız.
Evet.
Tamam. İlla çukur içerisinde arama yapacaksak o çukur içerisinde toprak ayarı yapabileceğiniz büyüklükte olacak. Örnek veriyorum iki metreye bir buçuk metre gibi bir alan olacak.
Tamam. Evet. Toprak ayarı.
Ve o çukurun içerisine girdiğiniz zaman o çukurun içerisine girdiğiniz zaman yine on santim dört parmak standartımızı bozmuyoruz.
Oldu.
Yine aynı şekilde aramamızı yapıyoruz. Çukur içerisindeyken üzerinizdeki metallerden tamamen kurtulun. Çünkü o alanda bir birikme olacak. Cihaz bu sefer onları algılamaya başlayacak. Ve cepler açılmış oluyor. Ben çok şahit oluyorum. Bu şekilde cep içeriye doğru açılmış oluyor. Bobin o cepten doğru içeriye sokuyor. Burada tamam, orada bir hata var mı? Yok. Bobin, büyük bobin çok etkilenecektir. Büyük bobinle özellikle arama yaptıklarında çok etkilenmiş oluyor. Küçük bobinlerde illa oraya bakacaksanız hassasiyetlerinizi düşürün. Oradaki hassasiyetlerini ikiye kadar düşürün. Ondan sonra bakın. Çünkü hem alttan hem üstten sinyal gönderiyor cihaz.
Ee,
Bu sefer orada iki manyetik arasında kalıyor. Toprak manyeti arasında kalıyor. Ve sinyal üretmeye başlıyor. Ee, ben bunu çok yaşıyorum. O yüzden e, bunları da artık eğitimlerde dipnot olarak ben kullanıcılara izah etmeye başladım.
tamam.
Bu cihazla ilgili bana sormak istediğiniz ana menüde zaten e, biliyorsunuz. E, şöyle gezecek olursak burası ses şiddetimiz.
Evet.
Bu, evet, ışık, hassasiyet, çöplük modu.
Işık. Ses hassas. Hassasiyet biliyorum.
Çöplük modunu biliyorsunuz. Derinliği hesaplarını biliyorsunuz.
Derinlik.
Başka menüde herhangi bir şey yok.
Tamam.
Tamam.
Tamam yani cihaz güzel. Memnunum. Yaklaşık e, yirmi yirmi beş günden beri ben de. E,
Ama yirmi beş günde çok iyi çözmüşsünüz.
yani ama çok video izliyorum. Yani sizin videolarınız olsun, Uğur abinin videoları olsun sürekli izliyorum.
Ya teşekkür ederim, sağ olun.
E, yani yapma mantığını kavramaya çalışıyorum. E, geldiniz, hoş geldiniz. Tanışmış olduk yüz yüze.
Eyvallah, teşekkürler, sağ olun. O
E, Uğur abi ve ekibine size güveniyoruz. E, yani cihazdan memnunum yani arazideki çalışmalarımdan, buluntularından veya değersiz e, karşıma çıkan buluntularından memnunum yani.
Zaten cihaza yirmi beş günde araziye çıkmışsınız, tecrübeler etmişsiniz ve e, cihazı çözmüşsünüz.
Evet.
Ben tabii saha tecrübemi ve teknik detaylarını aktardım.
Tabii çok iyi oldu.
E, yararlı olduğuna inanıyorum inşallah.
Çok yararlı oldu. Evet.
E, cihazı ne kadar etkin kullanırsanız bir şeyler bulma olasılığınız daha fazladır.
Tabii.
Yani ben her zaman derim, kötü cihaz yoktur, kötü kullanıcı vardır.
<laughs> Aynen doğru söylüyorsun.
E, dolayısıyla özellikle bizim derin arama cihazları, Uğur Elektronik derin arama cihazları gerçekten derin arama cihazları.
Evet.
Sadece sözde değildir.
Yani gerçekten, çünkü ben bu cihazlardan çıkardığım materyalleri ben kendim bildiğim için e, gerçekten ben bu cihazlara inanarak, güvenerek kullanıyorum.
Evet.
Ve siz de cihazlara ne kadar güvenirseniz, inanırsanız o kadar verim alacaksınız.
Teşekkür ederim.
Evet değerli arkadaşlar, e, yine bir eğitimimizi tamamladık e, Mehmet kardeşimizle birlikte. Biraz sonra da Exen V üç e, bizden alan tarama almıştı. Onun eğitimleri için tekrar kamera karşısına geç-, geçeceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki metalleri bir tespitini yapalım, çıkartalım, olur mu?
Tamam.
Ee, şimdi buradaki metali bir alalım. Tam merkez noktasını bana söyleyin.
Tam merkez noktası burası.
Tamam. Ne demişti cihaz buna?
Ee, kıymetli demiştim.
Kıymet. Tamam. Çıkartalım bunu.
Tam şurası merkez noktası. Evet.
Yani bakır bir tabak olduğu için bu e, kıymetli diye sinyal vermişti.
Kıymetli bakır. Evet.
Şuradakine ne demişti cihaz? Kıymetsiz.
Kıymetsiz.
Tamam, bunu da çıkartalım, gösterelim ne olduğunu.
Bunun da en yoğun olduğu nokta şurası.
Tamam.
Evet.
Burada da böyle bir demir parçası. Es-, eski bir demir parçası kıymetsiz diye sinyal vermişti.
Kıymetsiz.
Şöyle geçeyim ben. Evet, Gold Finder Neon'la ilgili e, bütün teknik eğitimleri verdim.
Teşekkür ederim.
E, güle güle kullanın, Allah hayırlı etsin diye.
Sağ olun.
Şimdi Exen V üçe başlayalım.
Teşekkür ederim.
Onun eğitimlerine.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, Exen V üç eğitimlerinde görüşmek üzere diyorum tekrar. Hepiniz Allah'a emanet olun.